Merhaba arkadaşlar. YKS 2024'te kontenjanlarda flaş gelişme. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla ÖSYM ve YKS tercihiyle alakalı video istiyorsanız aboneye devam ediniz çünkü bu süreçte sizlere yardım edeceğim. Hemen videomuza geçelim. Üniversite kontenjanları değişti. Açık öğretimlerde artış yaşandı, örgün eğitimde ise düşüş yaşandı. Şimdi sizlere kontenjanı azalan ve artan birkaç bölümden bahsedeceğim. Ama ilk önce şu konuya bir açıklık getirelim. Açık öğretimlerde artış arttı çünkü ikinci öğretime giden, yani ön lisans yapan öğrenciler ne yaptı arkadaşlar? Bölümleri kapatıldığı için biliyorsunuz ki hani akşam dersi gören ikinci öğretim dediğimiz öğrencilerimizin bölümleri kapatıldı. O nedenle bu öğrencilerin çoğu açık öğretime geçti. Çoğu açık öğretime geçti. Geçmeyenler, yani yeni bu sene ikinci öğretime geçmek isteyen arkadaşlarımız da ikinci öğretim olmadığı için haliyle bu öğrenciler de örgün öğretim değil açık öğretime kayıt yapmış oldu. O nedenle açık öğretimde bu sene bir artış yaşandı. Örgün eğitimde ise düşüş yaşandı. Örgün eğitimdekiler ikinci öğretime geçiyor, yani açık öğretime geçiyor pardon. Bazıları ise üniversiteyi bırakıyor. Şimdi kontenjanı azalan bölümlerden hemen birkaç tanesinden bahsedelim. Tarih azaldı, edebiyat azaldı ve ilahiyat azaldı. Kontenjan artan bölümler ise şunlar: işletme, yazılım mühendisliği ve ebelik arkadaşlar. Bu 3 bölümün ise kontenjanı arttı. Onu da sizlere bu şekilde belirteyim. Yeni gelişmeler aktaracağım. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.